Merhaba arkadaşlar, bugünkü kitap köşemize hoş geldiniz. Bugün sizlere Çevreyi Temiz Tutmak kitabını okuyacağım. Kırk Öykü Kırk Değer kitabından dokuzuncu kitap. Hadi öyleyse başlayalım. Çocukları Islatma Projesi. Gülşen öğretmen heyecanla sınıfın kapısını açtı. Elinde büyük bir afiş vardı. Afişi tahtaya astı. Çocuklar olan bitenden habersiz Gülşen öğretmene bakıyorlardı. Gülşen öğretmen anlatmaya başladı. Sevgili çocuklar, okulumuzda çok güzel bir etkinlik başlatıldı. Adı da İlginç Fikirler. Çevre temizliği konusunda ilginç fikirler bulmanızı, onların resmini ya da maket olarak canlandırmanızı istiyoruz. Bütün fikirler önemli ve değerli. Ayrıca hepsi okulun bahçesinde sergilenecek dedi. Çocuklar birbirlerine bakıp baktılar. Soner, öğretmenim ilginç fikirler derken ne demek iste- istiyorsunuz? Ben anlayamadım dedi. Dedi. Dedi Gülşen öğretmen. Hmm, o zaman sizinle kendi ilginç fikirlerimden bir tane paylaşayım. Daha iyi anlarsınız dedi tebessüm ederek. Eline bir kalem alarak tahtaya bir şeyler çizmeye başladı. Benim çevre projem gürültü kirliliği ile ilgili. Hani okulun önündeki yolda gereksiz korna çalıp derste dikkatimizi dağıtan araçlar var ya, işte onlar için bu proje. Öyle bir cihaz olmalı ki gereksiz yere korna çaldıkları zaman ses arabanın dışından değil içinden gelmeli. İşte böyle. Gülşah öğretmen, öğretmenin projesine bütün çocuklar çok güldü. Gülşah öğretmen, şimdi sıra sizde çocuklar. Kendi takım arkadaşlarınızı ve ilginç fikirlerinizi seçin dedi. Çocuklar heyecanla kendi takımlarını kurdular. Hepsinin aklına farklı bir fikir vardı. Ama önemli olan çevre temizliği için en uygun ve en ilginç olanını seçmekti. Kağıtlar, kalemler alındı. Hepsiler yap hesaplar yapıldı. Okul kütüphanesinden getiren kitaplar incelendi. Sonunda sonunda bütün çocuklar yaptıkları proje, projeye karar verdiler. Artık sıra projenin en eğlenceli kısmı olan resim ve maket yapımına gelmişti. Birkaç günlük uğraştık, uğraştan sonra takımlar projelerini tamamlamışlar. Resimlerini ve maketlerini yapmışlardı. Okulun bahçesine konulan masalarda çocuklar diğer öğrencilere ve ziyaretçilere kendi projelerini tanıtacaklardı. İlk proje Soner ve arkadaşlarınındı. Soner ilginç fikirlerini sunmaya başladı. Sevgili misafirler, bu akvaryum aslında bir deniz. Denizin üstünde, üzerindeki gemiler, gemilere fileler taktık. Böylelikle gemiler gittikçe bu fileler de deniz üzerindeki çöpleri toplayacak ve deniz canlıları korunmuş olacak, dedi. Ucunda file olan oyuncak gemisini çalıştırarak gösterdi. Soner ve takımın projesi büyük alkış aldı. Sırada Nisan ve arkadaşlarının projesi vardı. Nisan projesini sunmaya başladı. Sevgili misafirler, bizim projemiz çöpleri çöp kutusuna atan çevre, çevreci misafir insanlar için. Biz bu güzel insanlar için konuşan bir çöp kutusu yaptık. Bu çöp kutusuna biri çöp attığı zaman çöp kutusu teşekkür ediyor. Demek denemek ister misiniz? Ziyaretçi öğrencilerden biri bir tanesine izin isteyip kutuya bir çöp attı. Çöp kutusundan teşekkür ederim, teşekkür ederim diyen bir ses yükseldi. İzleyenler bu akıllı ve kibar kutusunu, çöp kutusunu çok beğendiler. Bu proje için Nisan ve arkadaşlarını tebrik ettiler. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Diğer bir ilginç proje de Can ve arkadaşlarının projesiydi. Can'ın takımı projelerini büyük bir kartonu çizerek sunmaya tercih etmişler, etmişti. Can, sevgili misafirler, bizim projemiz hava kirliliğine sebep olan fabrikalarla alakalı. Resimde görüyorsunuz, zehirli dumanlarla havamızı kirleten fabrika bacalarının çıkışlarını fabrika sahiplerinin odaları, odalarına çevirdik. Ve işte sonuç. Resimde fabrikanın içine doğru tüten dumanlardan kaçan fabrika sahipleri vardı. Can, havamızı nasıl kirlettiklerini en iyi bu şekilde anlayacaklar sanırım, dedi gülümseyerek. Diğer öğrenciler ve ziyaretçiler bu ilginç ve bir o kadar komik fikir beğenmişler ve çok gülmüşler. Bütün ilginç fikirler ziyaretçilere sunulmuş ve çok beğenilmişti. Etkinliğe katılan öğrenciler de eğlenmişler, aynı zamanda yeni şeyler öğrenmişlerdi. Ortaya çıkardıkları fikirlerin ilginç şeyler olduklarını biliyorlardı. Ama hepsinin amacı bu eğlenceli etkinlikle çevremizi koruma ile ilgili birbirlerine görev ve sorumluluklarını hatırlatmaktı. İnsanların en temizi güzel peygamberimiz de şüphe yok ki Yüce Allah temizdir, temizliği sever buyuruyordu. Demek ki temizlik adına yapılan bütün projeler sevgili Allah'ımızı da memnun edecekti. edecekti. Bu da başa, başarıyla sağlanmış ve etkinlik amacına ulaşmıştı. Etkinlik tamamlandıktan sonra okul müdürünün anonsu duyuldu. Müdür bey merdivenlere çıkarak "Sevgili çocuklar, etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Şimdi hep birlikte bahçemizi toparlayıp eski haline getirelim. Çöpleri çöp kutusuna atalım. Kullandığımız ma- malzemeleri de yerlerine koyalım. Aksi takdirde benim de sizler için ilginç fikirlerim var," dedi. Şakacı müdürün ne demek istediğini kimse anlamamıştı. Herkes bir sürpriz bekler gibi müdür beye bakıyorlardı. Müdür bey hemen yanında bahçeyi sula, sulayan bahçıvandan hortumu alarak "Bahçeyi temiz tutmayan çocukları ıslatma projesi nasıl ama çocuklar?" diyerek elindeki hortumla çocukları ıslatmaya başladı. Çocuklar kahkahalarla kaçışmaya başladılar ve eğlenceli bir günün sonuna daha vardılar. Evet arkadaşlar, bugünkü kitap köşemizin sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitapla kalın.